Hayatımda en sevdiğim fırıldak top bu top, biliyor musun? Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor. Ama hayatta bazı toplar da var, hedefe giderken götü başı ayrı oynuyor.
Haydi aslanlarım, götünü durduralım bak, çıksın çadırın önünden.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind.
Bunlara prim yok. Bunlara prim yok. Kapat çadırın önünden.
Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Aslanlarım benim. Kaçarak oynuyorsunuz, sayı vermiyorsunuz. Bunlara prim yok oğlum. Bunlara prim vermiyorsunuz. Kaçarak oynuyorsunuz. Çok güzel fark açılıyor bak. Tarihi fark gelecek. Kimse savaşı salmıyor kardeşim.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you.
Aslanlarım alıp çıkacağız kardeşim bak. Bunların amına koyun bu arenada.
Open up your eyes till you're blinded by the lies.
Patatesedi kardeşim. Şehirde gezecek yüzü kalmasın bak.
So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but
Verme. Bak hiç öne geçemediler. Bunlara prim yok oğlum bak. Anasını
I'm in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control. May the darkness take control.
Gösterin kralın gücünü. Acımayın bunlara. Acımak yok bak. Alıyor sayını çıkıyor kardeşim.
Ай, ice, step на мне это ice. Стоп. Он опять читает про такой он пиздат. Ага. По мне кепка пойдет, тут мафия котлет. Свой, ем котлету, баба, ты с бабулей, я котлет. Coming in the duck, coming in the wrist, я буду coming in ice. Ай, я тупой, но мне заплатят деньги. Выебал эту тачу. Кадиллак, Кадиллак, я на Арбате прямо попытайся, подойти так к моей хате, брат. Давай, а здесь амина вещь, заряжайте автомат. Залетаю в сука, будто Малибу. Я ебу ее так дико, как ебу судьбу. Я ебу ее, как будто рэперская true fact. Трахнул, кинул, будто рэп игру. И я ей не позвоню.
Çıkıyoruz bak. Bu orospu çocuklarına prim yok. Bu türemelere prim yok kardeşim bak. Daha bir kere öldüm oğlum. Amına koyun bak, bunlara sayı yok oğlum. Adamlar savaşmayı bilmiyor. Bunlara prim vermiyorsunuz. Adamlar savaşmayı bilmiyor. Bunların başını eziyorsunuz. Amına koyuyorsunuz oğlum.
Acımıyorsunuz oğlum. Bak it köpeğe vurur gibi vurun bu orospu çocuklarına. Şeytanı taşlar gibi basın orospu çocuklarına. Amına koyduğumun evlatlarına basın, acımayın.
The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? Look me in my eyes, tell me everything's not fine. All the people ain't happy, and the river has run dry. You thought you could go free, but the system is done for. If you listen real closely, there's a
Geliyor. Bak geliyor, acıma. İte köpeğe vurur gibi vur kardeşim. Acıma bu itlere. Acıma bu orospu çocukları, toplama süremeleri acımıyorsun.
The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the When there's blood in the Beg me for mercy, admit you were toxic. You poisoned me just for another dollar in your pocket. Now I am the violence, I am the sickness. Won't accept your silence. Beg me for forgiveness. We'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed, your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the water. When there's blood in the
Amına koyun oğlum bunları. Taşın üstünü görün lan. Görün taşın üstündeki karambollerini. Çadıra geçiyorlar. Çadırı gördün. Çadırı gördün kardeşim bak. Çadıra patlattın. Pandini dönmeli suralar.
I am the people, I am the storm, I am the riot, I am the swarm. When the last trees fall and the animal can't hide, money won't solve it. What's your alibi? What's your alibi? What's your alibi? What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the water. When there's blood in the When there's blood in the water.
Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless, you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near.
It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness. Legends never die. They're written down in eternity, but you'll never see the price it costs. The scars collected all their lives. When everything's lost, they pick up their hearts and avenge defeat. Before it all starts, they suffer through harm just to touch a dream. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, legends never die.